Sevgili boğa burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Ağustos ayını inceleyeceğiz. Bu ay sizlerin neler bekliyor, bunlara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili boğa burçları, 2 Ağustos'ta Mars ve Uranüs kavuşumu gerçekleşiyor. 18 derece Boğa burcunda, yani sizlerin burcunda birinci eviniz etki alacak. Radikal kararlar alabileceğiniz, birçok şeyi değiştirmek isteyeceğiniz bir süreç. Daha çok özgürleşmek istediğiniz, zincirlerinizi kırmak istediğiniz, daha önce cesaret edemediğiniz konularda kendinizde fazlasıyla güç bulabildiğiniz, marjinal kararlar alabildiğiniz ve aldığınız kararlarla ön planda ve görünür olduğunuz bir süreç olacak sizler için. Aslında aldığınız kararlar sizin sabit yapınıza uymayacak ölçüde olduğu için büyük ölçüde fark edilir ve dikkat çekici olacak sevgili boğalar. Kendinizle ilgili bir takım değişimler, dış görünüşünüzü değiştirmek, bakış açınızı değiştirmek, düşüncelerinizi derinleştirmek, iş hayatınızla ilgili yeni adımlar atmak gündeminizde olacak. Atılım gerçekleştirebilirseniz hayatınıza büyük ölçüde yön verebileceksiniz sevgili boğalar. 11 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Ev, aile, yuva konularınız ön planda olacak. Evinizin konforunu artırmak adına değişimler yapabileceğiniz, yeni bir takım eşyalar alabileceğiniz, daha rahatınıza düşkün olacağınız ve huzuru yakalayabileceğiniz bir süreç. Ailenizle ilgili ortak gündemler ve keyif alabileceğiniz konuşmalar, görüşmeler, ailenizden birinin sağlığında iyileşmeler de söz konusu olabilir. 12 Ağustos'ta Kova burcunun 19 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Sizlerin 10. evi etki alacak. Kariyer hayatınız, toplumsal statünüz ön planda olacak. Kariyeriniz ve toplumsal statünüzle ilgili dikkat çekici kararlar ve gelişmeler söz konusu olabilir. Kariyerinizle ilgili belirsizlik yaşadığınız durumlar bu dolunayla birlikte netlik kazanacaktır. Toplumsal statünüzle ilgili bir takım yeni kararlar, çocuk sahibi olma, evlilik, aileyle ortak konular, ortak gündemler söz konusu olabilir. Geleceğinizle ilgili yapmayı hedeflediğiniz konular, gerçekleştirmek istediğiniz hayaller, buralarla ilgili netleşmeler yaşayabileceğiniz, artık tam olarak ne istediğinizi bileceğiniz aydınlanma süreci olacak sizler için sevgili boğalar.
20 Ağustos'ta Mars'ın İkizler transiti başlıyor. 2023'e kadar, yani uzun bir zaman burada olacak. Sizlerin ikinci evi etki alıyor. Finansal konular ön planda olacak. Burada parayı tutmakta zorluk çekebilirsiniz. Paranız savrulup gidebilir. Para harcama eğiliminiz artabilir. Aşırı ve abartılı harcamalar gerçekleştirebilirsiniz. Para kazanma konusunda da biraz daha hırslarınızın arttığı bir süreç olacak diyebiliriz sevgili boğalar. 23 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin 5. evi etki alacak. Aşk hayatınız ön planda olacak. Yeni ilişki başlangıçları yapabilir, İlişkisi devam edenler ilişkiyi güçlendirmek adına güzel etkileşimlerde bulunabileceğiniz bir süreç diyebiliriz. Çocukları olan boğalar çocuklarınızdan bir takım haberler alabilir, çocuklarla ortak gündemler söz konusu olabilir. 27 Ağustos'ta Başak Burcu'nda 3 derecede bir yeni ay gerçekleşiyor. Sizlerin 5. evine etki edecek. Yeni bir aşk gelebilir, çocuk haberleri gelebilir, keyif aldığınız konularda yenilikler bu yeni ayla birlikte hayatınıza gelecektir. Ayın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Ayınız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili boğalar.